Nehirden denize özgür Filistin!
Edirne'de Filistin'e destek olmak amacıyla yürüyüş ve basın açıklaması düzenlendi. Filistin'e Destek Platformu öncülüğünde düzenlenen yürüyüş, Cuma namazı sonrası eski cami önünden başlayarak Saraçlar Caddesi'nde bulunan P T T önünde sona erdi.
Daim Mazlum Filistin yanındayız her daim.
Yoğun katılımın olduğu etkinlikte vatandaşlar ellerinde dövizler taşıyarak sloganlar attı.
Denize özgür Filistin! Nehirden denize özgür Filistin!
Burada konuşan Filistin'e Destek Platformu Edirne temsilcisi Ahmet Çetin, Gazze'de yaşananlar kelimenin tam anlamıyla yüzyılın soykırımıdır diye konuştu.
Sözün bittiği yerdeyiz. İki yüzlülerin zulmü azdırdığı zamandayız. Soykırımcı ve Siyonistlerin İsrail'de katliam yaparken susanların kıymeti, kıyameti zorladığı zamandayız. Filistin'de can pazarı kurulmuş, insanlık onuru ayaklar altına alınmıştır. Gazze'de insanlık ölmüştür. İnsanlık olarak hepimiz günlerdir emsali görülmemiş bir zulme ve vahşete şahit oluyoruz. Bu saldırılarda tüm insanlığın gözü önünde binlerce insan vahşice katlediliyor. Günlerdir Filistin'de vatanın, toprağın, onurun, haysiyetin, hürriyetin ve bir milletten nasıl gasp edildiğini izliyoruz. Her yaşta insanın geleceğe dair umutlarının yok edildiği, insanlığın o vicdanına olan güvenin nasıl yitirildiğine şahit oluyoruz. Filistin'de olup bitenler sadece Hamas veya Filistin meselesi değildir. Sadece Arap-İsrail meselesi de değildir. Sadece bu coğrafyanın meselesi de değildir. Bu aslında bütün insanlığın ortak meselesidir. Siyonist ideolojinin kanlı savaş makinaları ile işlediği cinayet sadece Filistinlere değil, tüm insanlığa karşı işlenmiş bir suçtur. Tam iki aydır bombardıman altında tutulan Filistin'de katledilen masum bebeklerle birlikte insanlık da ölüyor. Kardeşlerimizi gözümüzün önünün içine baka baka öldürdüler, öldürüyorlar. Ne yazık ki küresel zulüm, küresel işgal kimimizi bedeninden, kimimizi ruhundan esir almıştır. yedi Ekim'den bu yana hastaneden mülteci kampına, bebek ve çocuklardan yaşlılara, kadınlardan yaralılara varıncaya kadar savaş hukukunu, hatta insanlık onurunu yerle bir eden vahşi bir soykırıma tanıklık ediyoruz. Bu vahşete dur demek için Müslüman olmak şart değildir.
Bu vahşete durmak, dur demek için insan olmak yeterlidir. Çok büyük bir acı ve kahır içindeyiz. Açık ve net söylüyoruz. Gazze'de yaşananlar kelimenin tam anlamıyla yüzyılın soykırımıdır. Söz veriyoruz. Asla susmayacağız. Asla durmayacağız. Mücadelemizi sürdüreceğiz. Her ilden, her meydandan haykırmaya devam edeceğiz. Bizler de bugün burada sesimizle, sözümüzle, vicdanımızla, birliğimiz ve beraberliğimizle zalim İsrail'in karşısında mazlum Filistinli kardeşlerimizin yanında olduğumuzu beyan ediyoruz. Edirne'den Gazze'ye bin selam olsun.
Çetin'in konuşmasının ardından Edirne İl Müftüsü Hasan Başoğlu, Filistin'de yaşamını yitirenler için dua okudu.
Tekabbelaha rabbuha bi kabulü hasenin ayeti kerimesi müjdesiyle en güzel şekilde kabul eyle ya Rabbi. Biz sadece sana kulluk eder, yalnız senden yardım isteriz. Senden başkasına boyun eğmekten, senden başkasına el açmaktan sen bizleri muhafaza eyle ya Rabbi. Bizi senden başkasına muhtaç eyleme ya Rabbi. Ya Rabbi.